Selamun Aleyküm arkadaşlar. Allahu Teala Hazretleri mahlukatın içinde en şerefli varlık olarak insanı yaratmış, diğer canlı cansız ne varsa insanın hizmetine sunmuştur. Bunlardan bazıları vardır ki Yüce Allah'ın direksiz olarak yaratmış olduğu göklerde süzülerek uçar ve rengarenk olmalarıyla da insanı adeta tefekküre sevk ederler. Arkadaşlar, dünyası en geniş, sahası en vasi olan bir mahluk da kuştur. Gökyüzünün bütün derinlikleri, yeryüzünün de yine bütün serinlikleri kuşundur. Hürriyeti hudutsuz, istifade sahası sonsuzdur. İşte böylesine geniş ve derin dünyalı bir varlığı alıp da avuç içi kadar dar bir kafese hapsetmek, bunca geniş dünyasından koparıp burada can çekişir gibi bir hayata mahkum etmek, herhalde insanın akıl ve mantığıyla da bağdaşmamakta, beşer şefkati dahi bunu makul görmemektedir. Ayrıca böylesine geniş hayatı olan bir kuşu bu kadarcık dar bir kafese hapsetmenin belli bir faydası, meşru bir neticesi de yoktur. Sadece sahibinin şahsen duyduğu zevk, ferden hissettiği lezzettir. Gariptir ki bu zevk ve lezzet geniş dünyasından koparılıp hapse atılan kuşcağızın feryad-ı figanından alınmakta, onun adeta firaklı ağlamasından duyulmaktadır. Bir kısım canlıların ızdırabından zevk almak gibi bir lezzettir bu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabıyla birlikte otururken elinde üzeri sarılı bir şey bulunan bir adam gelerek Efendimiz'e şöyle söyledi. Ey Allah'ın Resulü, seni görünce buraya geldim. Gelirken bir ağaç kümesinin yanına uğradım. Orada bir kuşun yavrularının seslerini işittim de hemen onları alıp elbisemin arasına sardım. Derken anneleri gelip başımın üzerinde dönmeye başladı. Neticede ben yavrularının üzerini açtım. Anne kuş gelip onların üzerine kondu. Ben tekrar üzerlerini örttüm. Şimdi onlar işte buradadır. Fahri Kainat Efendimiz onları hemen bırak diye emretti. Adam da bıraktı. Ana kuş kaçıp uzaklaşmak yerine yavrularının başında durdu. Onları terk etmedi. Bunun üzerine Allah Resulü ashabına sordu. Şu annenin yavrularına şefkatine hayret ediyorsunuz değil mi? Evet ya Resulallah dediler. Bunun üzerine Peygamberimiz, beni hak ile gönderen Zat-ı Zülcelal'e yemin olsun ki Allah'ın kullarına karşı rahmeti şu anne kuşun yavrularına karşı taşıdığı şefkatten daha fazladır. Onları götür, aldığın yere koy. Anneleri de beraber olsun buyurdu.
Sahabi de onları derhal yerine götürdü. İşte bu yüzden İmam-ı Birgivi Hazretleri kafeste kuş hapsedip onunla eğlenmeyi günahlardan saymış, afatlar arasında zikretmiştir. Ancak sadece kafeste yaşayabilen, kafes dışında yaşama alışkanlığı bulunmayan dar sahalı kuşların kafeste beslenip bakılmasında mahzur görülmemiştir. Belli başlı bir fayda elde etmek için beslenen kuşlarda da mahzur olmadığı izah edilmiştir. Avlanmak için beslenen kuş gibi. Bazılarının bir hastalık haline getirerek besledikleri güvercinler ise faydasız bir iş ile iştigalden başka bir şey olmadığından mekruh sayılmıştır. Hatta bazı eserlerde sadece eğlence olsun diye güvercin besleyip kuşla oynamanın fakirliğe sebep olacağı da kaydedilmiştir. Halife Hazreti Osman zamanında Medine'de güvercin merakı alıp yürüdüğünden bahsedilince durumu tahkik ettiren Hazreti Osman derhal yasak koymuş, güvercinle uğraşmayı faydasız iş ile faydalı zamanı imha etmek olarak izah ederek zaman israfçılarını cezalandırmıştır. Küçük çocukların kısa bir zaman kuşla eğlenip oynamaları bundan ayrı tutulmuştur. Henüz kuş denen cinsin hususiyetlerini ilk defa görüp hayrete düşen konuşma devresi çocuklarının bu hali bir zaman israfı sayılmamıştır. Bu mahluku öğrenip tanıma fırsatı olarak görülmüştür. Bunun şartı da eziyet ettirmemek, hayvanın ızdırap çekmesine sebep olmamaktır. Kafeste beslenen kuşun ciddi bir fayda getirmediğinden dolayı mekruh oluşundan olacak ki, yumurta yapan tavuğu hapsedip bekletmenin caiz ve uygun olduğu da aynı bahiste kaydedilmiştir. Zira bunda bir fayda vardır. Yüce Allah cümlemizi merhametli kullarından eylesin. Arkadaşlar, böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu ve benzeri videoların devamının gelmesi için kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun.